Oyun oynarım, matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım. Hemen cevap ararım, macerama katılın, sizlerle tanışalım. Benim adım Yade, Yade Yade. Gezerim hep Matile, Matile Matile. Hayal dünyam burası, sorulardan sonrası. Hep bir olup el ele, çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. <laughs> Bilgeçi'nin maketi. Merhaba Bilgeçi, merhaba Ustaçi. Ha? Her şey yolunda mı?
Pek sayılmaz Yade. Matmat Tepeleri maketim paramparça oldu.
Geçmiş olsun. Nasıl oldu bu?
Robot böceğin denge sisteminde bir problem çıktı galiba. Ah, anlaşılan bu sene bilim fuarına katılamayacağım.
Üzülme hemen. Maketi tamir edebiliriz.
Yetişemeyiz ki. Modelin gerçeğe birebir uygun olması gerekiyor. Ama her şey darmadağın. Hangi nesneden kaç tane olması gerektiği bile karıştı.
Ustaçi ve Mati ile beraber gereken nesnelerin sayılarını çıkarırız. Sen de maketi tekrar kurarsın. Olmaz mı?
Aslında robot böceği de tamir edebilirsek olur.
Yaşasın! Hadi işe koyulalım.
Ben ne yapacağımızı anlamadım.
<laughs> Ben de.
<laughs> Gayet basit arkadaşlar. Bilgeçi'nin maketi için gereken nesnelerin sayılarını çıkaracağız.
İyi ama nasıl?
Örneğin, makette kaç tane tepe olacağını belirlemek için onları sayacağız. 1, 2 tepe. Burada 2 tane tepe var. Sonra da bu rakamı kağıdımıza yazacağız. Bilgeçi de bu sayıları kullanarak maketini tekrar kurabilecek.
Anladım galiba.
Bu maket bayağı gerçekçi olacak galiba Yade. Baksana, ağaçtaki elmaları bile saymamız gerekiyor.
<laughs> Doğru. Ustaçı onları sayarken biz de buradaki nesneleri sayalım. Önce kayalar. Dur Mati, ne yapıyorsun öyle?
Kayayı Bilgeçi'ye götürmeye çalışıyorum.
<laughs> Olur mu hiç öyle? Yapmamız gereken kayaları taşımak değil. Kaç tane olduklarını belirlemek. Bunun için de önce onları saymamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yani burada 6 tane mi kaya var?
Aynen öyle. Böylece Bilgeçi makette kaç tane kaya olması gerektiğini anlayacak. Şimdi sıra çalılarda. <laughs> Saymamız gerek Mati, hatırladın mı?
Doğru.
1, 2, 3. Burada 3 tane çalı var. 1, 2, 3, 4, 5. Ağaç sayısı 5.
Burada bir tane de dere var Yade.
<laughs> Öyleyse onu da kağıdımıza yazalım.
Oy, oy, oy.
Ustaçı iyi misin?
İyiyim Yade, merak etme. Elmaları toplamaya çalışırken ağaçtan düştüm.
Ağaca tırmanırken çok dikkatli olmalısın. Hem sen neden elma topluyordun?
Bilgeçi'ye götüreceğiz ya, o da maketine koyacak.
Koca elmaları makete koyamaz ki. Bizim ona ulaştırmamız gereken ağaçtaki elmaların sayısı.
Baştan söylesene. Ben elma saymayı çok severim. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ağaçta tam 7 elma var.
Harika! Öyleyse bu rakamı kağıdımıza yazalım.
Ay, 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 ay. Ay, ay.
Ne yapıyorsun Mati?
Makette armutlar da var ya, onları toplamaya çalışıyorum.
<laughs> Tırmanmana gerek yok. Yapacağımız şey armutları sayıp sayılarını kağıda yazmak. 1, 2, 3, 4. Ağaçtaki armut sayısı 4. Geriye bir tek çiçekler kaldı.
Sen onu bana bırak Yade. Ben çiçekleri çok severim. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 8 tane çiçek var.
Buradaki işimiz tamam. Geriye bir tek robot böceği tamir etmek kaldı.
Siz çarpışmada zarar gören parçaları onarın. Ben denge sistemini yapacağım.
Anlaştık.
Tamir belgesini de doldurmayı unutmayın.
Tamir belgesi mi? O ne işe yarıyor?
Ben de bilmiyorum ama belgeleri seviyorum. <laughs>
<laughs> Tamam, onu da dolduralım öyleyse. Evet, önce kolları yerine takmakla başlayalım.
<laughs> Şimdi oldu galiba.
O zaman tamir belgesini dolduralım. Buldum. Yerine takılan kol sayısı yazıyor.
4.
<laughs> 4 olur mu Maticiğim? Robot böceğin 2 kolu var.
1, 2. Doğru.
Yani buraya 2 sayısını yazacağız. Galiba buradaki lambalardan 3'ü bozulmuş. 1, 2, 3. Şimdi de 5 tane çark gerekli. 1, 2, 3, 4, 5. Tamir belgemize 5 sayısını da yazalım.
Aa, şuradaki vidalar da çıkmış Yade.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vida. 7 sayısını da belgemize yazarsak... İşte bitti bile.
7 gibi oldu.
Merak etme Bilgeçi. Denge sistemi eskisinden bile iyi oldu.
Umarım öyledir. Yoksa fuara asla yetişemem.
Bizim işimiz de tamam.
Harika. O zaman maketi son bir kez kontrol edelim.
Bir nehir ve iki tepe tamam. 3 çalı, 4 armut ve 5 ağaç da hazır. Kaya sayısı 6, elma sayısı 7, çiçek sayısı da 8.
Her şey yolunda görünüyor Yade. Bu kez maketi korumak için bir kafes hazırladım.
Aferin sana Bilgeçi.
Robot böceği tamir ettik. Bu kez bir problem yaşanmayacak.
Harika. O zaman bilim fuarına doğru yola koyulalım.
Endişelenmeyin. Zaten kafes var.
Robot böcek dur. Ne yapıyorsun?
Ay, maket şelaleden aşağı düşerse her şey boşa gidecek. Yapabileceğimiz bir şey olmalı. Ay, ay, ay.
Lütfen derede atlamam gereken taş sayısını girin.
Deredeki taş sayısı mı? Ben nereden bileyim? Bunu yapabilirim. Tıpkı Yade'nin yaptığı gibi taşları saymam gerek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Derede tam 9 taş var. Şimdi de bu rakamı yazmalıyım.
Kurtarma işlemi başlatıldı.
Aferin sana Mati. Maketi kurtarmayı başardın.
Sayende bilim fuarına katılabileceğim. Teşekkürler Mati.
Denge sistemini tamir ederken mantık devrelerini bozmuşum galiba. Ama iyi oldu. Biz de bu sayede güzel bir banyo yapmış olduk.
Sen zaten banyo yapmayı çok seversin.
Doğru. Nereden bildin? <laughs>
Böylece Mati sayıların gücünü kullanarak günün kahramanı oldu. Aferin sana Mati. <laughs>